Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. Dortmund Hamm Hövel Mevlana Camimizin özel ve güzel cemaati. YouTube sayfamız üzerinden bizleri takip eden kıymetli izleyenlerimiz, öncelikle geçmiş Mevlid kandilimizi ve bugünkü cuma günümüzü candan, canı gönülden tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin inşallah. İnsanlar güllük gülistanlık bir dünya hayal ederler. Çocukken biz de düşünürdük. Savaşların olmadığı, herkesin birbiriyle iyi geçindiği bir dünya. Ancak zaman içerisinde bunun hiçbir zaman mümkün olmayacağını öğrendik. Nasıl ki insanlar virüslerle yaşamayı öğrenmek zorundaysa, o mikroplara tedbirlerini almak zorunda iseler, bir takım fikri virüslere, bir takım virüs niteliğindeki zihniyetlere, kimselere, adamlara, temsilcilerine, ideolojilere karşı da tedbirlerini almalılar ki o yanlış akımlardan, yanlış fikirlerden ne yapmasınlar, etkilenmesinler, farklı bir mecraya savrulmasınlar. Bununla şunu anlatmak istiyorum. Malumunuz son yıllarda adına İslamafobiya dedikleri bir İslam düşmanlığı yeryüzünde bilerek körükleniyor. Bilerek canlı tutuluyor. Hiç unutmuyorum, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Afganistan işgal edilmişti.
Ondan önce de Filistin'le ilgili haberleri hep görürdük televizyonlarda o zamanlar. Şu Filistin, biz Filistin huzur bulsun diye beklerken bir de yetmiş dokuzda Afganistan işgal edildi. Milyonlarca insan orada katledildi, yurtlarından sürüldü. Ha Afganistan huzur bulsun, buradan işgal kuvvetleri çıksın için dünya Müslümanlık. Adeta Afganlı Müslümanlarla yatıp kalkıyor idik. Gözümüz, gönlümüz, ruhumuz, her şeyimiz oradaydı. Hatta ben camimizde hanım kardeşlerimizin kulaklarından küpelerini çıkartarak, gerdanlıklarını çıkartarak oradaki kardeşlerimizin vatanları işgalden kurtulsun için nasıl kardeşlik şuuru anlayışı içerisinde nasıl infak ettiklerini, nasıl yardımlarda bulunduklarını daha dünkü gibi hatırlıyorum. Ha Afganistan huzura kavuştu, kavuşacak derken bir de heyhat ne görelim? Çeçenistan yanmaya başladı. Çeçenistan bu sefer Rus işgalinden kurtulsun, orada insanlar bağımsızlıklarını elde inançlar istikametinde bir hayat sürsünler derken bir de ne görelim? Biz İnsanlığa huzur gelsin, selamet gelsin, barış gelsin hayalleri kurarken tam tersine birileri dünyanın bütün coğrafyalarını zamanı vakti geldikçe ateşe vermeye devam ediyor. Bu mevcut anlayış içerisinde dünyada kaosların, anarşinin, katliamların bitmesi mümkün değil. Neden? Nedenin sebebi şu. Vallahi yemin ediyorum. Bak Ali kardeşim yeminle söylüyorum. Peygamberimiz gelmeden önce şu sanki iki bin yirmi yılının görüntüsünü ortaya koyan azgın bir yapı vardı. Herkesin hürriyet adı altında çıldırdığı, kudurduğu, hiçbir haram helal efendim takmadığı, hak hukuk gözetmediği, kimin gücü kime yetiyorsa her türlü melaneti hürriyet adı altında serbestçe yapabildiği böyle azgın bir dünya yapısı vardı o zaman. Bugün de farklı değil. İşte Peygamberimiz alemlere rahmet olarak geldi. İnsanlığın rahmeti eksik. İnsanlığın vicdanı harekete getirecek, insana insan olduğunu anlatacak, anımsatacak, hatırlatacak bir anlayış lazım. Yemin ediyorum size, bu İslam'dan başkası değildir.
Bakın geçen bir Alman arkadaşımızla konuşuyoruz. Almanya'yı iyi tanıyan, iyi bilen birisiyle ne dedi biliyor musunuz konuşmamızın içerisinde? Dedi ki Almanya'da her şey çok güzel. Yani yollar, caddeler, bağlar, bahçeler, düzen harika. Dedi Almanya'da ne eksik biliyor musun? Weißt du, was in Deutschland fehlt? Ne eksik? Merhamet dedi, yok. Merhamet. Ya o da Peygamberimizin getirdiği merkeze insanlığın bugün muhtaç olduğu şey merhamettir. İnsan insan yapan şeydir. Yoksa insan canavarlaşabilir. Aha, dünyamızda bugün olan bu değil midir? Bununla şuraya getireceğim. bin dokuz yüz doksan bir yılında, hiç unutmuyorum, o zaman George Bush Amerika'da başbakandı. İşte Küveyt'in işgal edilmesi üzerine bir şeyler söyledi. Yeni bir dünya düzeninden bahsetmişti o zaman. Yani yeni bir dünya düzeni. Neden bunu söyledi? O zaman bin dokuz yüz seksen dokuza kadar dünyada güya iki tane kutup vardı. Güya diyorum. Birisi kapitalizm, diğeri kapitalizmin zulmünden, haksızlığından efendim şikayet eden bir çıkış yolu olarak komünizmi icat etmiş olan insanların oluşturduğu kutup. O da komünizm. Ta kendisi. İslam'ın özüne getireceğim de onun için bunları söylüyorum. Bunları söylemeden, bunları anlatmadan, anlamadan İslam'ın ne olduğunu anlamak zordur. Kurmak için yüz yirmi milyon kadar insanın öldürüldüğü komünizm. Şok oldum bunu öğrendiğimde. Komünizm kurulurken karşı çıkıp biz komünizm istemiyoruz dedikleri için yok edilen, sürgüne gönderilen, telef edilen, öldürülen insanların sayısının yüz yirmi milyon kadar olduğundan bahsediyorlar. Komünizm insanın fıtratına ters olduğu için yıkıldı, yıkılmak zorunda kaldı. Bundan dolayı o zamanlar işte o günkü dünya adına konuşan adam dedi ki yeni bir dünya düzeni. O zaman benim yaşım yirmi birdi. Ben bir politikacı değilim ama dünyada olup biten az çok takip etmeye çalışan bir Müslümanım. Dedim ki anlaşıldı. Bunlar bundan sonra İslam'ı ve Müslümanları düşman ilan edecekler.
Margaret Thatcher diye İngiltere'nin bir kadın başbakanı vardı. Demir Lady lakabıyla meşhur. Bu hanımefendi de bir konuşmasında, hiç unutmuyorum, biz Batılılar düşmansız yaşayamayız. Bizim mutlaka bir düşmanımızın olması lazım. E pekala, komünizm düşman olmaktan çıktıktan sonra öyleyse geriye kim kalıyor? Bakın, dünyada üç tane sistem vardır. Bunu her Müslüman bilmesi lazım ki neyin ne olduğunu çözebilsin. Bakın, dünyada üç sistem var. Dünya düzeni yani. Bunların bir tanesi kapitalizmdir. Ve kapitalizmin bir numaralı sömürü aracı faizdir. Faiz kapitalizm insanların kanını emer. Gider istediği ülkeyi işgal eder, istediklerini oradan alır gelirler. Bunun adına kolonyalizm diyorlar. Kolonyalizmus. Aslında modern hırsızlığın adı bu. Veya devlet eliyle, devletler eliyle hırsızlığın diğer bir adı. Bakın, ikinci bir sistem komünizmdir. Üçüncü sistem hangisi? Millet üçüncü sistem yok zannediyor. İnsanlık sadece bu iki canavara mahkum zannediyor. Bir Müslüman lider büyüğümüzün ifadesiyle komünizmle kapitalizm, birisi efendim timsahın alt dişleri, diğeri de üst dişleridir derdi. İnsanlık bu ikisi arasında parçalanmak mahkum diyorum. Bir çıkış yolu daha söylüyorum. O da nedir? İslam, İslam bir sistemdir. İslam sadece insanın kalbiyle, gönlüyle Allah'ı arasında olan inanç değildir. Dünyaya adil bir düzen kurmak isteyen dünya, ilahi dünya düzeninin adıdır İslam. Bunu bugün Peygamberimizi karikatürize edenler, bugün Müslümanları düşman ilan edenler bizden çok daha iyi bildikleri için sokacak tek anlayış İslam olduğu için adamlar İslam'ı düşman ilan ediyorlar. Yoksa bilmem Fransa'da hangi dergi, adını sazını kim bilirdi bu derginin? Neden Peygamberimizi karikatürize etsin? Sebep ne ola? Onun Cumhurbaşkanı denen ucube ne diye tutsun da efendim o ucubeyi devlet binalar Müslümanları tehlikeli, efendim Müslümanları e, sıkıntılı bir şekilde yani dize getirilmesi gereken insanlar olarak lanse ediyorlar. İslam'ın kelime karşılığı barıştır malumunuz. Bakın üç sistemin farkını çok net anlayasınız diye bir tane örnek vereyim. Ondan sonra konuma gireyim. Bakın kapitalizmde malın, malın, mülkün sahibi kimdir? Kim kabul edilir? Malın sahibi kimdir kapitalizmde? Zenginler. Zenginler malın sahibi kabul edilir. Doğru mu? Komünizmde malın sahibi kimdir? Devlet malın sahibi kabul edilir. Şahıslara mal verilmez. Güya adalet sağlanacaktır. Hani temeldeki anlayışı bilelim diye söylüyorum. Pekala, İslam'da malın sahibi kimdir? Allah'ınıza kurban sizin be. İşte İslam'da malın sahibi Allah'dır. Bu bakış açısı çok şey değiştirir. Bu bakış açısı mal yüzünden insanları katletmenin ne kadar sakat, yanlış bir zihniyet olduğunu insana anlatır. Ben bunun emanetçisiyim. Benim kardeşim de diğer insan da bundan istifade etsin. Allah'ımızın bize ikramıdır mantığıyla bakar. Ama diğerleri bu benimdir, kimseye koklatmam. Ölürsen öl kardeşim, bana ne? Anlayışına sahiptir. İslam'ın farkını anlama açısından hani iş ortaya konsun diye verdiğimiz bir misal. Şimdi bir haftadan bu tarafa Müslümanları rencide eden, Müslümanların canlarından çok sevdikleri peygamberleri Hazreti Muhammed Mustafa'yı karikatürize eden bu menfur, bağışlayın ifademi, bu necis zihniyet, anlayış, buna karşı Müslümanlar ne yapmalılar? Nasıl bir tavır koymalılar? Yani dünden beri bunu düşünüyorum. Biz Müslümanız. Yani sadece bir siyasi mesele değildir bu. Peygamberini seven bütün Müslümanları rencide eden, onurlarını zedeleyen, Müslümanları aşağılayan bir iğrenç bir karikatür. Ben ne olduğunu bilmiyordum, dün gördüm. Size çok daha korkunç bir şey söyleyeyim. Hadi buradaki adam diyelim ki gavur. Bir de bizim Türkiye'mizin yerli gavurları var. İzmir'in belediye başkanı'nın hanımı, adı Neptun Soyer. Kadın aynı bu Müslümanlara dünya çapında infial meydana getiren bu karikatürü kadın yayınlıyor. Bunlar da bizim içimizde Müslüman gözüken yerli gavurlarımız bunlar.
Lanetullahi aleyhim. Bunu kasten söylüyorum. Neden? Bu ve buna benzer durumlar karşısında Müslümanların dinlerine, imanlarına, diyanetlerine hakaret edilmesi durumunda Müslümanlar ne yapacaklar? Değil mi? Dünden beri bunu düşünürken Kur'an'ımıza müracaat edeyim istedim. Kur'an'ımız ne der? Peygamberimiz bu ve buna benzer olaylar karşısında nasıl bir tavır ortaya koymuştur? Bakın arz edeyim. İki gün önce de Mevlid Kandili münasebetiyle Bulgaristan Kırcaali Müftümüz Mehmet Beyhan Hocam'la konuşurken müftü neticede, bir de Bulgaristan gibi bir yerde müftü, bu sıkıntılardan biraz söz konusu oldu. Hocam dedi canımızı çok sıkıyor. Ben de ona böyle doğaçlama olarak aklıma bir ayet geldi Kur'an'dan, onunla cevap verdim. Dedim ki sevgili hocam, bakın kafir kulunu da yaratan Allah, mümin Müslüman kulunu yaratan da Allah. İnsanların gönlüne Hazreti Muhammed Mustafa'yı sevme kabiliyetini veren de Allah, onu karikatüre, karikatürize etme nefretini koyan da Allah. Doğru mu? Allah bunları koymasaydı insanların gönüllerine, kalplerine, kimsenin aklına böyle bir şeytanlık gelebilir miydi? Bu kabiliyeti Allah insanlara vermeseydi, insanlar iyiyi kötüyü yapabilirler miydi? El cevap hayır. Yani bizim fıtratlarımızı nasıl olursak, nasıl bir yol izleyeceğimizi Allah bizden iyi bildiği için Cenab-ı Hak tam bin dört yüz elli yıl öncesinden kafir kullarını bize tanıtmış. Yakışıklı isim neydi? Muhammed. Du hast mir zu, ya? Değil mi? Canım benim. Bakın Allahu Teala gavur kulunun nasıl bir kafa yapısına sahip olacağını bize anlatıyor. Eğer iman olmazsa, İslam olmazsa, Allah'ı kabul olmazsa, bakın Rabbimiz ha entum ulai tuhibbunehum. Ey mümin kullarım, siz onları seversiniz. Aman ya Rabbi. Bizim insanlara bir kinimiz, nefretimiz var mı? Hristiyan diye düşmanlığımız var mı? Yahudi diye düşmanlığımız var mı? Hayır. Tam tersine mümin, Müslüman adam insanlara birer doktor edasıyla yaklaşır. Adamın kafa bozuk. Bu adam ikna edilmesi lazım. Bu adama İslam anlatılması lazım. Kabul ederse o da cennete girsin. Mümin böyle düşünür.
Biz yaratılanı severiz. Neden dolayı? Şu cümlenin güzelliğine bak ya. İşte Kur'an'dan ilhamen Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullahi aleyh. Avrupalıların bile hayran kaldığı bu adam. Bu sözüne ait. Biz yaratılanı severiz, yaradandan ötürü. Allah'ımıza aşık olduğumuz için, onu çok sevdiğimiz için kafir de olsa onun yarattıklarını severiz. E pekala neyi sevmezsiniz siz? Biz onun gavurluğunu sevmeyiz. Onun küfrünü sevmeyiz. Biz onun zulmünü sevmeyiz. Biz insanların haksızlıklarını sevmeyiz. İnsanların efendim adaletsizliklerini sevmeyiz. İnsanı severiz. İsteriz ki o yanlışları da düzeltsin, o da güzel bir insan olsun. Bak Allah'ımız bize tanıtıyor. He entum haulay tuhibbunehum. Onlar siz diyor seversiniz. Ve la yuhibbunekum. Onlar sizi sevmezler. Aa, Ya Rabbi niye bizi sevmiyorlar ki? Sebebini de Rabbimiz başka ayette söylüyor. Diyor ki وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Yahudiler ve Hristiyanlar asla ve kat'a sizden razı olmazlar. Ne zamana kadar? Ta ki siz de onlar gibi oluncaya kadar. Siz de onlar gibi düşünürseniz, onlar gibi giyinirseniz, onlar gibi yer içerseniz, onlar gibi yaşarsanız, din, iman saymaz tanımazsanız, işte o zaman sizi severler. Aha, İzmir Belediye Başkanı'nın hanımı niye dedim böyle? Sebep? Tam onlar gibi olmuş. İslam'ı bilememiş. Yoksa böyle bir rezilliği paylaşır mı? Ben sıradan bir imamım. Aa, şurada konuşacaklarımı kelimeleri seçerek konuşuyorum. Niye? Kimseyi rencide etmeyeyim. Kimseye yanlış bir şey söylemeyeyim. Hiçbir din mensubuna hakaret etmeyeyim. Sen bilmem koca bir ülkenin cumhurbaşkanısın ya. Rezil ol rezil. Sen niye düşünmüyorsun? Fransa'da bugün sekiz buçuk on milyon civarında Müslüman yaşar. Geçin Fransa'yı, Avrupa'da otuz beş milyon Müslüman yaşar. Dünyada bir milyar yedi yüz milyon Müslüman yaşar. Nasıl bunları hesaba katmazsınız? Dolayısıyla bakın Rabbimiz devam ediyor. وَاِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْاَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ. Onlar kendi aralarında kaldıklarında size olan nefretlerinden tırnaklarını kemirler. قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ. Deyin ki onlara kinlerinizden geberin. Vallahi Kur'an'ın ayeti. Pekala, böyle durumda ne yapılacak? Onu da Nisa suresi yüz kırk numaralı ayeti kerimede Rabbimiz وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. Eğer bir takım insanıyla alay ederlerse, ilginç değil mi? Onlarla ilişkilerinizi kesin. Onlarla bir arada oturmayın. Onlara merhaba demeyin. Ne zamana kadar? Bu yanlış tutum ve tavırlarından vazgeçinceye kadar. Yani Müslüman tabii ki haklı bir tepki gösterecek. Ama asla bu tepki ne yapmayacak? Şiddete bulaşmayacak. Bizim dövmeyle, vurmayla, kırmayla, yakmayla, yıkmayla işimiz olmaz. Neden? Biz Müslümanız. Müslüman barış demek, huzur demek. Benim inancım idfa billeti hiye ahsenu seyyi'e, kötülük yapana bile iyilikle karşılık ver der. Adamları anlatmak, yanlışlıklarının efendim farkında ol, olmalarını sağlamak lazım. Vaktim olsaydı konuyla alakalı daha ne ilginç ayetler var, onlardan bahsetmek isteyecektim ama bu kadarla iktifa edeyim. Müslümanlar barışçıl yöntemler içerisinde artık bir bu gösterim olur bilemiyorum. Onda kendi başımıza değil. Efendim gereken mecrala bu yaptığınız yanlıştır, ayıptır, sizi protesto ediyoruz şeklinde yazıyla mı olur? Onun yöntemlerini sizler biliyorsunuz. Ne yapılmalı? Müslümanların efendim kutsallarına hakarete asla ve kat'a, sade Müslümanların değil, İsa Aleyhisselam Efendimiz'e birisi yanlış bir şey söylese, ona böyle bir yanlış hakarette bulunsa, karikatürize etse, Musa Aleyhisselam'a, Yahudilerin peygamberlerine, dinlerine, diyanetlerine, biz buna ne yapamayız? Biz de karşı çıkar, buna müsaade etmeyiz. Şu ayette bitireyim. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Sizin gibi olmayanların kutsal saydıkları şeylere küfretmeyiniz. Allah bize velev ki bize göre yanlış dahi olsa onların kutsal kabul ettikleri şeylere hakaret etmememizi, onları kate- kategorize, ka, e, karikatürize etmememizi, onlarla alay etmememizi emreder. Bizim duruşumuz, inancımız budur. Cenab-ı Hak Müslümanları aziz eylesin. Müslümanların kim olduklarını bilmeyenlere Müslümanları anlamayı nasip eylesin. Cumamız hayırlı ve mübarek olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salli ala seyyidina Muhammed. Bismillah.